Bugün konu tekrarımızdan İslam dininin temel kaynakları nelerdir ondan bahsedeceğiz. İslam akaidinin kaynakları Kur'an-ı Kerim ve sünnettir, hadislerdir. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde iman esasları hiçbir yoruma meydan vermeyecek biçimde açık ve nettir. Aklını kullanan her insan inanç ilkelerini anlayabilir, Allah Teala'nın varlığı ve birliğini idrak edebilir. Şurada dikkat edelim, aklın akaid alanındaki birinci vazifesi nasların ortaya koyduğu itikadi ilkeleri anlamak ve yorumlamaktır. Yani Allah Teala'nın oradaki vahyediş amacını kavrama yolunda aklımızı kullanırız. Aklın nas ile çelişkiye düşmesi mümkün değildir. Buradaki nas dediğimiz Kur'an ve sünnet. Akıl, naslarda ortaya konulan inanç esaslarını ayet ve hadislerle, gözlemle, akıl yürütmeyle, pozitif ve sosyal bilimlerden elde edilen verilerle açıklar, delillendirir ve ispatlar. Akaid ilmiyle ilgili birçok eser yazılmıştır. Erken dönem eserlerinden bazıları şunlardır. Ebu Hanife'nin El-Fıkhül Ekber'i, bu biliyorsunuz sürekli önümüze çıkan soru olarak sorulanlardan bir tanesi. Bu da aynı şekilde. Ebu Mansur el-Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidi, Ebul Hasan el-Eşari'nin El-İbane an Usulü Diyane ve El-Lüma isimli eserleri itikat alanında, akaid alanında yazılmış eserler. Buradaki eserlerden bizim için önemli olanı Ömer Nasuhi Bilmen'in İslam Akaidi önemli. Diğerlerini çok soracaklarını sanmıyorum. Ünitemizi değerlendirelim kısmından şuradaki sorulara bir göz atalım. Akaid ilmi, iman esaslarını ve hükümlerini Kur'an-ı Kerim ve hadisler çerçevesinde inceleyen bir ilimdir. Bu ilmin amacı iman esaslarını bu parçanın sonu aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanırsa verilen bilgi yanlış olur. İman esaslarını açıklamak ve yorumlamaktır. Evet, akaid ilminin konularından bir tanesi bu. İman esaslarını akli ve nakli delillerle ispatlamaktır. Evet, bu da amacından bir tanesi.
İman esaslarını eleştirenlere karşı savunmaktır. Bu da onun amaçlarından bir tanesi. İman esaslarını ibadetlerle ilişkilendirmektir. Hayır, akaid ilmi ibadetlere karışmaz. Akaid ilmi inançla ilgili meseleleri ele alır. İman esaslarını sarsıntıya uğramaktan korumaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Dinin muhatabı, akıl sahibi yani akıl sağlığı yerinde olan ve akli melekelerini kullanabilen kimselerdir. Akıl sağlığı yerinde olmayanlar ve küçük yaştaki çocuklar dinen sorumlu değildir. Akıl sahibi insanlar dine yönelmelerinde ve bağlılığında özgürdür. Din kişiye hak ile batılı, doğru ile yanlışı gösterir. Her birisinin burada eksik çıktı. Neyse buraya geçelim. İslam akaidinin bazı temel özellikleri vardır. Bu özelliklerden birisi apaçık, sade ve anlaşılabilir bir akide olmasıdır. İslam akaidi insanın fıtratına uygundur. Aklı selim tarafından kolayca kabul edilecek niteliktedir. Bunun yanı sıra dinamik ve değişkenlik gösteren bir akidedir. Ayrıca İslam akaidi kesin delillere dayanır. İslam akaidi kesin delillere dayanır. Bu doğrudur. Burada dinamik ve değişkenlik gösteren bir akide değildir. Çünkü kesin delillere dayandığı için değişkenlik göstermez. Akaid ilminin konusu imanın altı esası ve bunlarla ilişkili konulardır. Bu altı esas üç başlık altında toplanmıştır. Allah'a ve kadere iman konularına ne diyorduk? İlahiyat. Kitaplara ve peygamberlere iman konularına ne diyorduk? Semiyat, nübüvvat. Ahiret ve meleklere iman konularına ise semiyat diyoruz. Yani buraya baktığımda doğru şık A şıkkı. Akaid ilmi ile ilgili birçok eser yazılmıştır. Erken dönem eserleri arasında bilinen eser Ebu Hanife'nin El Fıkhül Ekber adlı eseridir. İlerleyen dönemlerde ise Ebu Mansur el-Maturidi'nin El-Luma adlı eseri ön plana çıkmıştır. Bu eserlerin yanı sıra Ömer en-Nesefi'nin Akaidün Nesefi, Taftazani'nin Şerhül Akaid ve Ömer Nasuhi Bilmen'in İslam Akaidi öne çıkan eserler arasındadır. Verilen parçada hangi yazarın eseri yanlıştır? İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin El Fıkhül Ekber'i olduğunu biliyoruz. Ebu Mansur el-Maturidi'nin El-Luma adlı eseri yoktu. Bu Neydi o? Eşari'nin eseriydi El-Luma adlı eser. Ebu Mansur El-Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid isimli eseri vardı. O yüzden yanlış, B şıkkı yanlış. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.